Sado.
Ha.
Oğlum o parçanın değişmesi lazım.
Başlama yine lan.
Şaka lan şaka.
Ha. Gelsene abi, niye orada duruyorsun?
Yok ben sizi rahatsız etmeyeyim, çalışın siz.
Ya gelsene Kadri abicim ya. Takıl işte. Hem var ya işi bile öğrenirsin ha.
Bak işi öğrenirsen seni de aramıza alırız ha.
Sağ olun burderler.
Ya Kadri abiden daha iyisini mi bulacağız be müdür? Ha? Abi bak biz terhis olduktan sonra Sado ile birlikte bir modifiye atölyesi falan açalım diyoruz. Sen de ortak olursun.
Ya insanın sizin gibi arkadaşları olunca sırtı yere gelmez vallahi.
Ne bakıyorsun? Başlasana şunları sökmeye. Hadi abi hadi.
Tamam, tamam. Hadi bismillah. Elimden kaydı.
Olur abi olur. No problem. Relax. Yavaş yavaş öğreneceksin.
Olur be abi, ne olacak? Düşürdüğüm bir anahtar olsun. Hadi bir daha.
Ben şimdi hallederim, problem yok. Hallederim. Hiç sorun değil. De bu niye girmiyor buraya? Girsene lan. Hadi gir.
Onu ikna ederek açamazsın. Şöyle çevirince açılıyor.
Elle.
Elle.
Ha.
Sevgi çok önemli bir asker. Bir Türk büyüğünün de dediği üzere aslında hepimiz birer sevgi kelebeği. Hayatımız boyunca titekten titeğe bu sevgiyi payladır. Anla diye söylüyorum, şimdiki ismi elektriklenme. Anladın mı?
Sizi çok iyi anlıyorum komutanım.
Aferin. Şimdi elektriklenme hissettiğim bir kitiyle her şeyi yapabilirdin asker. Atık olurtun, arkada olurtun, toduk yapardın. Hatta borç alıp verebilirdin. O kadar önemli bir şey. O sebepten şu andan itibaren ne yapıyoruz? Bu sevgi tohumunu tontuda dek ekiyoruz.
Ekiyoruz komutanım.
Aferin asker.
Ya Burak kardeş, şu parçayı takacak bir yer bulsam süper bir icat yapacağım ama...
Abi ne yaptın sen ya? Ya niye söktün onu abi? Bırak bırak ben hallederim bırak.
Abi niye söktün sen bunu?
Tamam, bırak, tamam, yapmıyorum. Heh, ben en iyisi camları sileyim. Ortaklarım çalışırken benim böyle aylak aylak gezmem doğru olmaz.
Bırak abi. Vallahi bırak ya.
Ben de fark ettim.
Tamam abi.
Bu işine yarar mı?
Olabilir, evet. Ya bakmayın, bu iş aslında var ya çocuk oyuncağı. Biraz paslanmışım, şunu üzerimden atayım beni kimse tutamaz. Bu jipi var ya, gözüm kapalı söküp takarım.
Sen bunu göğüş mü zannettin abi? Ne söküp takıyorsun ya?
Nasıl olacak bu işler Kadri abi? Daha bir vidayı söküp takamadın ya.
Abartıyorsunuz burderler ya. Şu elimin pası bir gitsin. Ondan sonra var ya bizi kimse tutamaz, hızla yükseliriz. Ben Hamburg sanayi sitesinde çalıştım. Sen ne diyorsun ya?
Bak abi, iyi adamsın, güzel adamsın, hoş adamsın da ama...
Ama?
Ya hani biz bir dükkan açacaktık ya, o dükkanı açamayacağız abi.
Zaten benim peder hayatta izin vermez abi böyle bir şeye.
Dikkat!
Rahat arkadaşlar, rahat. Sadullah benimle bir gelseniz.
Emredersiniz komutanım.
Bırak bırak, hallederim ben şimdi.
Abi ne yaptın ya? Tamam.